Öncelikle herkese merhaba. Güzel deneyimler edindiğimiz 6 haftalık bir programdı Radyo Akademi.
Bize değerli bilgilerini ve tecrübelerini paylaşan tüm eğitmen hocalarımıza ve kursiyer arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Birbirinden değerli hocalarımla hoş vakitler geçirdim. İçinde radyoya dair aşkı olan herkese yeni dönemlerde Radyo Akademi'ye kayıt olup burada hoş vakit geçirmesini tavsiye ediyorum.
Radyoda sevdiğim şarkılara denk gelmenin mutluluğuyla neden bir gün ben de yayın açmayayım diye çıktığım bu yolda 6 haftalık eğitim sürecimi tamamlamış bulunuyorum. Eğitim sürecim bana farklı bakış açıları kazandırdı ve farklı bir deneyim yaşattı. Akademi içerisindeki sıcak ve samimi hava sayesinde güzel dostluklar edinip fikir alışverişlerinde bulunduk.
Hani derler ya böyle gözümü açıp kapatıncaya kadar geçti diye. Arkadaşlar ben gözümü açamadım bile. O kadar hızlı geçti ki. Ama çok kıymetliydi. Çok değerli hocalarımızdan çok güzel eğitimler aldık. Buradan hepsine teşekkür etmek istiyorum.
Herkese çok teşekkür ederiz. Özellikle bu fikri atanlara, belediye başkanımıza çok güzel bir kamu hizmeti sağlamışsınız. Özellikle bizim gibi medya öğrencileri için çok büyük bir avantaj, çok güzel bir şans. Çünkü biz bizzat sektörün içinden hocalarımızdan ders aldık. Kimisi kanaldan çıktı, kimisi radyodan çıktı. Bize ders vermek için geldi. Çok güzeldi. Kendimizi tanıdık, mikrofonu tanıdık, radyoyu tanıdık. Bilemediğimiz çok şey öğrendik.
Radyo Akademi'de 6 haftalık eğitimimizin sonuna geldik. Değerli hocalarımızı tanıdığım için çok memnun oldum.
Hani bu kadar başarılı radyoculardan eğitim almak o kadar özel ve güzel bir şey ki hani size ne kadar anlatsam anlatamam çünkü çok güzel bir duygu.
Tayfun Öcal ve Gözde Altıntepe ile haberin kaynağına inmeyi, Yonca Baygın ve Kanki Canbaz'la muhabbetin zarafetini ve samimiyetini, Akif Özcan'la reklamın analizini, Doğan Can'la tekniğin kralını öğrendik.
Sadece radyo eğitimi almadık. Kendimizi tanıyabildiğimiz, potansiyelimizi, performansımızı keşfedebildiğimiz bir ortam oldu. Ayrıca çok güzel dostluklar edindik ve buranın aile gibi olduğunu gördük.
Burası benim hayatıma gerçekten çok şey kattı. Yeni ve güzel bir ailem oldu. Ben de nasip olursa sizler gibi insanların yüreğine dokunmak için buradayım.
Bize bu imkanı sağlayan Başakşehir Belediyesi'ne ve bizimle son derece yakından ilgilenen ekibe ve öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum.
Başakşehir Belediyesi'ne, Başakşehir Belediye Başkanı Sayın Yasin Kartoğlu'na bu güzel etkinlikte bizleri bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyorum.
Bu güzel eğitimde bizleri buluşturan Belediye Başkanımız Yasin Kartoğlu'na, eğitimimiz boyunca bizimle ilgilenen Necip Fazıl ve Özgür Bey'e ve emeği geçen bütün hocalarıma teşekkür ediyorum.